Şu anda oyun açıldı. Şu anda. Aa, çok garip. <laughs> Ya çok zor. Arkadaşlar bu oyunu yüklerseniz halde dövüş.
Beyniniz alışır.
Şimdi <laughs> aynen beynim yoruldu. Şimdi başlatına tartışayız Tenci diye birine. Şimdi inşallah kazanırız yani.
Gölgeyiz.
Değil mi?
İlk oyunumuz, ilk ellediğimiz oyun olduğu için kaybetmemiz normal bence.
Aynen. Aynen. Şimdi
Barışmamız. Hadi vur vur.
ben başlayacağız şu anda.
Hop. Öldürecek seni adam.
Oo, iyi diyoruz.
İyi gidiyoruz arkadaşlar bu arada. Ne yaptı bizi?
Hayır, o biz değiliz. Bak.
Anam. Biz de <laughs>
Baba biz döldeyiz bak. Dölde biziz. Oha, biz kazandık.
Oo. <laughs>
Ha, biz kazanmamışız.
Evet arkadaşlar, biz kazandık. Bakın. Jennie diye birinle dövüşüyoruz.
Oo.
Hey Pinch yazıyor oradan arkadaşlar.
Aynen.
Sen kim?
Islak mendil getirir misin?
<laughs> Bu da şaka olarak.
<laughs> Oha, çok güzel vuruyor. Canı gitti.
İki tane bizim bir canımız var. İki canımız var arkadaşlar.
Oo, yendik.
Evet, yendik arkadaşlar. Bölgeyiz ama bölge.
Vay, çok güzel yani. Sen bir ıslak mendil getirir misin mutfaktan?
Ben ne yapacağım ya?
Şimdi yapabileceğini biliyorum. Şimdi kendi bir silah bulmalısın. Menü. Şuradan bir silah bulalım. Değil mi? Bir silah bulalım. El ile şu silahı alacağız galiba. Tamam. Silahımızı aldık. Şimdi arkadaşlar. Evet diyoruz. Nasıl çıkacağız?
Bu oyunu biz ilk defa oynuyoruz. Ama herkesten duyduk.
He, tamam. Şimdi tavda daha fazla dövüşeceğiz.
Çok güzel olduğunu.
Şimdi silah aldım. Silah al dedi çünkü. Şimdi kimle dövüşeceğiz? Oo, bununla dövüşeceğiz. İnşallah yenilmeyiz. Güçlü olduğu belli.
Anne arkadaşlar ta orada şişman tombilik biri vardı.
Ama biz <laughs>
Onu yenemeyiz galiba. Tombilik olduğu için.
aynen arkadaşlar. İnşallah talitesi düşmeyecek. Mentalitesi
İnşallah onu da tombilik koyalım. Tombilik. Adını tombilik.
Tamam hadi. Açılsın. Şimdi açılıyor.
Tombilik inşallah.
Oo, gel lan buraya, ben seni oo.
Çatla arkadaşlar. Evet arkadaşlar, savaş oyunlarına gerçekten küçük çocuklarımız 5 5 6
Oo. <laughs>
5 5 yaşında 5 yaşında 5 yaş üstü kişiler kullansın ne olur.
Biz şu an mesela 12 yaşındayız. 12, 18 yaşındayız. Ay, ay kaç yaşındayız?
16.
16 yaşındayız arkadaşlar.
Sen
20 yaşından.
15 yaşındasın.
Ya sen benim yaşımı nereden biliyorsun? Ben 18 yaşındayım.
Evet doğruydu.
Evet arkadaşlar, ben onun ablası oluyorum.
<laughs> Lan iş ama ben ilk başta
Bu arkadaşlar gerçekten küçük çocuklarımıza bu oyunları göstermeyin. Kötü olur.
Aynen.
Çok kötü olur oyunlarımız.
Mesela bunu Dalatsi oynamıştı. Tamam.
8 yaşındaki kişiler bir oynasın. Mesela 9
Aynen 7x. Helal lan bize. Bence bunlar bot ya. Bot. Bot başla. Bot demiyorum.
zor zannetmiştik o tombalak gelmesini de.
Yani oynamak yani biraz zor yani. Beyninizi yorabiliyor.
Aynen. Ama oyun şey
Görüşürüz diyor. Bölüm yeniden doğan taraman. Şimdi ne oldu? Tamam. Şu anda merhaba, benim ismim May.
My diyorum en
Bu diyarların en iyi silah ve sır uzmanıyım.
seninle çalışabilir miyim?
Seninle çalışabilir miyim? Hayır ya.
Ya tabii ki. Manyak. Seninle çalışan biri olmuş. Seninle çalışıyor yani.
Ya bize tuzağa düşürürse?
Biz onu tuzağa düşürdük.
Bu ne lan, maymun maymun. <laughs> Maymun. Adı maymun.
Böyle yapmış. Bak böyle yapmış.
<laughs> Maymun çok benziyor. Tamam anladım.
Bak böyle yapmış. Böyle yapmış.
Maymun. Şimdi dövüşeceğiz, tam dur.
Evet. Evet arkadaşlar, biz seyircilerimiz izliyor arkadaşlar. Helal olsun seyirciler size bizi takip ettiğiniz için. Arkadaşlar bu video 5000 like üstü gelsin arkadaşlar gerçekten. Çünkü bu oyun sarf etmek, sonra yüklemek, şey yapmak çok zordu bizim için.
Aynen. Yani o kazandık mı lan? Oğlum biz hemen kazanıyoruz ama canımız bu sefer biraz... Ha, kazanmamışız. Bu ikinci galiba.
Birinci, ikinci var.
Allah oğlum nasıl?
Biz de ruh gibiyiz maşallah. Adam
Oğlum bizim dölde adımız var ya, fotoğrafı çok var.
çok kötü. Bu arada arkadaşlar tabletinizi kırabilirsiniz bu oyunda. <laughs> Remzi tabletini kıracak. Ay Kardelen tabletini kıracak. Tabletini sallıyorsun gerçekten. Şu an siz görüyorsunuz sallıyor.
Öldü. Oğlum bir der şu maymunu da yani. Maymunu yendiğimizde çok iyi.
Allah.
Zaten maymun yenilirdi.
O tombalak gelmesin inşallah.
Tamam yeter. Harcıtısın turnuvalarda jeton kazan ve Life'ın turnuvaları yenmek için donanım al. Fena değil, yeni seviyeye ulaştığınız için becerileriniz arttı. Ne demek istiyorsunuz? <laughs> Nisa'yla daha çok videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Gecenin. Evet arkadaşlar, bu arada hep bize bu videolardan sonra da hep Kardelen çekecek. Ama arada sırada ben de gelebilirim, değil mi? Mesela yarın.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bye.
Hepinize.